Oğlum Mustafa. Mustafa.
Ne oldu?
Oğlum hava açtı.
Atsın ya, ne olacak?
Ay senin amını sikeyim Mustafa.
Sikerim belanı ha, sus.
Götünü geçirdiğim Mustafa. Evet, bu Mustafa'yı çeken, videoyu çeken Mustafa Özdemir.
Ya bir sussana.
Onu ben ta götüne koyayım.
Senin amına koysunlar, tamam mı?
Niye geri koysun bana? Bak Fatma'ya söylerim ha.
Ya uşağın ebesine şimdi çekecek orada çeksin diye.
Ya iki, iki posta atacaktım ama istemiyorum.
Oğlum adam burada uzman gibi sepet yap, şey yapıyor bak, görüyor musun? Adam işin uzmanı ya, baksana. Sepet çubuklarını nasıl kesiyor.
Geçmiyor, yontaydı, yontaydı.